Evet, değerli basın mensupları, basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Buyurun hocam.
Şimdi tabii ki geçmişe baktığımız zaman takımımızın gidişatı pek iyi değildi. Onun için de bu maç da bizim mutlaka kazanmamız gerekiyordu. Yani ne olursa olsun yeniden bir hava yakalamak için veyahut da yukarıdakilere yetişmek için öncelikle bu maçı geçmemiz gerekiyordu. Bu maç hem benim için çok önemliydi, hem de takım için çok önemliydi. Hem de arkadaşlar için çok önemliydi. Çünkü ben gittiğimde, dün gittim oraya net olarak antrenmana başladık ve bir gün antrenman yaptık ve maça çıktık. Orada arkadaşların karamsarlığını gördüm, böyle üzgün olduklarını gördüm genelde. İşte bu maçta bir bakıma o açıdan da iyi oldu. Şu anda herkes biraz olsun moral kazandı. Ama büyütmüyoruz. Sadece bir maç kazandık. Bizim daha çok maç kazanmamız gerekiyor ki önümüzdekileri yakalamamız için. Bunu da bütün gayretimizle çalışarak gidereceğimize inanıyorum. Çünkü bugün çok eksikli oynadık. Bayağı bir eksikli oynadık. Hele maçın içinde yine iki tane arkadaşımız maalesef bir şanssızlık yaşadılar. Hele Bahtiyar belki şu anda ameliyat olacak o derecede. Onun için yani bu maç her açıdan önemliydi. Taraftar da gerçekten mükemmel bir destek verdi. Onların da desteğiyle de maçı kazandık. Mutluyuz tabii ki. İnşallah bundan sonra arkasını getireceğiz.
Ogün Bey, siz de başlayalım.
Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi. Hocam öncelikle tebrik ederim.
Sağ olun.
18 yıl sonra Beşiktaş'ın başında teknik direktör olarak bugün sahaya çıktınız. Aylar sonra belki de bu statta olumsuz bir tezahüratın olmadığı bir maç yaşandı. Neler hissettiniz hocam 18 yıl sonra burada olmaktan?
Şimdi bir kere çok mutluyum. Özellikle dün tesise gittiğimde gerçekten çok mutlu oldum. Çok sevindim. Buraya çıktığımda da zaten inanılmaz şekilde <clears throat> bir destek verdi taraftar. Onlara çok çok teşekkür ediyorum hepsine. Oynadığım zamanlar aklıma geldi. Çünkü biz çok başarılar yakaladık, rekorlar kırdık. Bunun hepsini de taraftarların da desteğiyle yaptık. O yüzden çok güzel bir gün yaşadım ve o önemli tabii ki. O bir de tabii ki galip geldiğimiz zaman daha da iyi oldu her açıdan. Onun için çok mutlu olduk. Üstümüzden bir şeye attık ama dediğim gibi yani tek bir maç kazandık. Bizim daha çok maçlar kazanmamız gerekiyor. Yani daha çok yolumuz var yani.
Övünç Bey.
Hocam Bodo Glimt maçını eğer Bodo Glimt maçını daha kısa sürede oynanan bir maçı göz önünde bulundurursak arada çok da süre yok. Ama takımdaki farkı net olarak görebildik. Antrenmana çıkmanızla maç saati arasında 24 saatten az bir süre vardı. Sadece oyuncuları telkin ederek, sadece oyuncuların <clears throat> mental ve psikolojik durumu düzelterek bu duruma mı getirdiniz yoksa gelen oyunculardan gelen dönüşlere nasıl cevap verdiniz?
Ya şimdi her şeyden önce tabii ki antrenman yapma şansımız yoktu. Yapamadık da. Bir antrenman yaptık. O da ter idmanı gibi bir şey yaptık. Ama burada bazı şeyler de var. Yani konuşarak halledilecek. Konuşarak oyuncuları konsantre etmek gerekiyor. Ben de öyle yaptım genelde.
Ne dediniz hocam?
Çocuklarla konuşarak dedim. Yani konuş.
Yok, ne dediniz onlara?
Konuştuk yani ben bir kere her şeyden önce ilk gittiğimde çok iyi oyuncular olduklarını söyledim. Bu takımın yeri burası değil diye söyledim. Daha güzel şeyler yapabiliriz diye söyledim. Önümüzde hali hedefler var, onu söyledim. Yani böyle konuştuk. Hepsi de hak verdiler. Hatta dedim istiyorsanız şeye gidelim, Antalya'ya gidelim. Orada güzel bir hava olsun falan dedik. Sonra vazgeçtik ondan. Ama şimdi bu milli maç arasında çok iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor yani.
Başka sorusu olan var mı? Buyurun.
Oğuzhan Genç Habertürk. Hocam tebrikler, hayırlı olsun tekrardan Beşiktaş'a dönüşünüz ve galibiyet. Hocam Bahtiyar'ın pozisyonu çok tartışıldı yani orada hakem de karta da başvurmadı, faul de vermedi. Orada ne yaşandı ya da hakemden buna dair bir dönüş aldınız mı bu karara dair? Teşekkür ederim.
Hakem şey yapmadı, şey yok, bir şey yok dedi, faul yok dedi yani. Ama biz gördüğümüzde bir kere gözünden kan geldi, burasından kan geldi. O kan gözünün içine geldi ve göremedi. Ondan sonra zaten gönderdik, götürdük. Bir de tabii ki o darbeyle burnuna da geldi ve burnu kırıldı. Kırık değil mi?
Evet.
Heh, kırıldı yani büyük bir ihtimalle ameliyat olacak yani. Onun için oradaki pozisyonda tabii ki yani hem dördüncü hakem yanımızda hem Arda kardeşler yanımızdaydı. Öyle gördüler. Biraz da karışık bir pozisyondu ama yani sıkıntılı bir şey yaşadık yani.
Buyurun.
Doğan Gündoğdu, Sözcü Gazetesi. Hocam hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Daha önce Beşiktaş'ta 2 aylık bir dönemde 60 dakikadan sonra düşüşe geçen, fiziksel olarak yeterli görünmeyen Beşiktaş izledik 2 ay boyunca. Bugün daha çok mücadele eden, birebir box to box oyun oynayan birçok futbolcu gördük. Rebic özelinde de bir soru sormak istiyorum. Özellikle Rebic'in hazır olmadığı ve oynatılmadığını duyduk daha öncesi gelmeden önce. Rebic bugün takımın en iyilerinden birisiydi. Muleke de keza aynı şekilde. Takımın özellikle fiziksel olarak eksikliğiyle de bu oyuncuları birleştirirsek oradaki bu milli aradaki dönem bu fiziksel yetersizliği giderebilir mi diyebilir miyiz?
<clears throat> Şimdi Rebic'le zaten Bazı arkadaşlarla özel olarak görüştük. Yani başta Rebic. Yani biz onun background'unu, şeyini, oyun şeyini, her şeyini çok iyi biliyoruz. Nasıl iyi bir oyuncu olduğunu da biliyoruz. Bana göre bugün bile %40'ıyla oynadı. Onun daha buraya vereceği şey var. Onun %60, %80'e çıkması gerekiyor. Onun için de tabii ki onun bu maçta ondan istediğimiz şey neyin var neyin yok ver dedik. Yani olanı ver dedik. Öyle konuşmalarımız geçti bayağı. Çıktı bugün yorulana kadar çok çok iyi oynadı. Yorulduktan sonra da aldık zaten.
Sizinle devam edelim.
Emre Tanrıver, GZT Spor. Hocam az önce takımın mental probleminden bahsettiniz. Bir de rakiplerle arada bir kalite farkı problemi var. Sizce bu kalite farkı kaç transferle kapanır?
Nasıl anlamadım tam.
Teşekkürler. Rakiplerle aradaki kadro kalitesi farkı kaç transferle kapanır?
Yani şey değil, biz kapatmak için elimizden geleni yapacağız. Tabii ki ama şu oynadığımız oyunu çok üstüne çıkmamız gerekiyor birincisi. Tabii ki maçı bir ara sonuna kadar çok iyi şekilde götürdük ama ondan sonra tabii ki bir baskı yedik. Bu baskı da şeyden dolayı, yani oyuncu arkadaşlarımız maçı bitirelim kafalarında tahminim, yani galip gelelim yeter şeyiyle biz çıkın diyoruz, onlar biraz daha geriye yaslanmayı güvenli zannediyorlar. O yüzden dolayı biz öyle sıkıntı yaşadık ama onu da yaşamayacağız artık. Bundan sonra eksik arkadaşlarımız gelirse iyi bir şekilde o zaman bambaşka bir takım olacağız. Ama dediğin gibi başta da yolumuz çok uzun, çok engelli, çok zor. Onun için de daha fazla çalışmamız gerekiyor. Ama oyuncuları dinlendirerek çalışmamız gerekiyor. Biz şimdi gittim ben tesiste, en çok şaşırdım. Bütün oyunculara en az 5-6 tane sakatlık var. Bu sakatlıkların hepsi de aynı sakatlık. Aynı yerden aynı şekilde sakatlık olmuş. Yani herhalde aşırı bir yüklenme olmuş orada büyük ihtimalle. Ve ondan sonra da hepsi de böyle yavaş yavaş sakatlandılar yani. Onların olmaması gerekiyor bundan sonra. İnşallah da olmayacak. Benim ekibimde de her türlü arkadaşımız var. Kondisyonerimiz olsun, analizlerimiz olsun, her şeyimizi de mükemmel yapıyoruz. Dediğim gibi yani üstüne koya koya gitmemiz lazım ama biz bu oyunun kesinlikle üstüne çıkmamız lazım. Yani her takımda böyle kapanırsak %100 öyle böyle karambolden bile gol yeriz. Onun için de yani her şeye önüne gitmek gerekiyor. Önde top tutmak gerekiyor. Onları yapmamız gerekiyor. Ona da çalışarak yapacağız yani.
Fatih Bey.
Sabah Gazetesi TRT. Hocam tebrikler.
Maçtan önce size çiçek verildi. Çiçeği veren iki kişiyle de konuştum. Murat Akyıldız ve Mustafa Tekin'le beraber. Şöyle bir ifade kullandılar. Hocamız, istatistikleri de biliyorlar tabii ki. Türkiye'de en çok forma giyen Beşiktaş'ta futbolcusunuz hala ünvan sizde. Türkiye'de en çok sahaya çıkan Süper Lig hocası da sizsiniz. Buna rağmen size çiçeği verirken titrediğinizi fark etmişler. Ve şöyle bir yorum getirdiler sorularında. Gerçek Beşiktaşlı böyle olsa gerek. Bu kadar maçtan sonra ilk gün heyecanı gibi titriyordu dediler. Duygularınızı, hissettiklerinizi bizimle paylaşır mısınız? Teşekkür ederim.
Yani şimdi bana çiçek veren arkadaş benim oynadığım dönemde çarşı grubunun başlarından bir tanesi yani. Ve gerçekten onlarla çok şeyler yaşadık. Özellikle futbol oynadığım dönemde. Tabii ki onları unutmamız mümkün değil. Onların da ben zaten onu görünce şaşırdım. Yani beklemiyordum öyle. Yani güzel şeydi yani gerçekten mükemmel şeydi. Sevilip sayılmak kadar güzel bir şey yok. Ama ben futbolculuk hayatımda kimseye bir yanlışım olmadı. Hiçbir şey yok. Antrenörlük hayatımda öyle. Biliyorsunuz futbolculuk hayatımda güzel bir istikrarla gitti. Antrenörlük hayatımda da şu anda güzel bir istikrarla gidiyor. O yüzden sadece işimize bakıyorduk. Yani tabii elimizden gelen bir şey oldu mu da arkadaşlarımızla görüşüyoruz. Elimizden geliyorsa yardım da ediyorduk. Yani onun için arkadaşlık, dostluk her zaman kalıyor.
Sizinle devam edelim. Sonra Zafer Bey size devam.
İlk maç, ilk galibiyet hocam. Tebrikler. Mehmet Tufan, Diriliş Postası. İkinci yarı öncesinde zorunlu da olsa iki değişikliğe gittiniz. Onur'u sola, Tayfur'u sağ açığa ve Chamberlain'i de merkeze aldınız. Özellikle Chamberlain özelinde bu futbolculardaki verimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bana göre benim kendi düşüncem Beşiktaş'ı her maçında burada seyrettim ben geldiğimde. Alınan oyuncular bana göre iyi. Yani background'u çok iyi, kariyerleri çok iyi ama bana göre hazır değiller. Yani geç geldiler veyahut da hazır değiller. Eğer hazır olsalardı, zaten belli bir hazır olsalardı bambaşka olurlardı yani. O yüzden yani ben görüyorum tempolarını, bazılarının tempo düşüklüğünü falan görüyorum. Normal karşılıyorum. Çünkü buraya hazır gelmemişler. Yani takımla bir kamp yaşamamışlar. Sezon başını yaşamamışlar. O yüzden de yaşanan bir sıkıntı bunların hepsi. Yani biz de şimdi elimizden geldiğince özellikle de yarından itibaren Tabii ki arkadaşlara izin vermişler bizden önce Burak Hoca. 3 gün izin vermişler. Biz onu devam ettiriyoruz ama ondan sonra tabii ki antrenmanlarımızı yapacağız. Maç yapacağız. Hazırlık maçımız var. Onları yapmamız gerekiyor. Hem altyapıdan gelen arkadaşlarımızı oynatmamız gerekiyor. Kesinlikle ihtiyacımız olacak onlara. Ve bir de tabii ki bizim maç temposunu işte söylediğiniz arkadaşların maç tempolarını kazanmaları gerekiyor. Onlar için de maç alıyoruz yani. O maçları da yapacağız. Onları da iyi bir duruma getireceğiz yani. Yoksa bu arkadaşların oynadığı oyun, biraz önce de söyledim, %40'ı %50'sini oynuyorlar yani. Daha var. Onları da almamız gerekiyor onlardan.
Zafer Arapkirli, Gün Boyu Gazetesi. Hocam öncelikle tebrikler, galibiyetle siftah yaptınız. Size hoş geldin demiyoruz gelenek üzere. Çünkü siz buranın evladısınız. Zaten ev sahibi sayılırsınız. Şimdi sizin de dikkat çektiğiniz bir nokta vardı. Yani golden sonra ikinci yarının sonlarına doğru da böyle bir geriye yaslanma eğilimindeydi takım. Yani o da tribünün de dikkatini çekti. Beşiktaş'ta bu çok sık görülüyor. Yani defansın kendine güvenememesinden mi yoksa kondisyon eksikliği mi nedir? Bir de Cenk ve Aboubakar'ın ve tabii Ghezzal'ın durumlarını merak ediyordur tribün. Ona da cevabınız olacak.
Onların önce sonunu öncesini söyleyeyim. Aboubakar ve Cenk kesin gelir yani. Bu milli maç arasından sonra öyle büyük ihtimalle gelecekler. Gazel'in de onunki yeni oldu. Allah'tan çıkardık biz hemen, üstüne gitmedik. Şimdi bizde sakat vardı. Bayağı Beyli de vardı. Onların hepsini biz, en ufak sakatı olan arkadaşı oynatmadık. Her türlü riski göze aldık. Yani inanın mağlubiyeti bile göze aldık. Yani neden derseniz onlar bize lazım. Yani onları böyle sakat sakat oynatırsak, az sakatlı olsa bile oynatırsak problem daha da büyürdü. Oynatmadık. Hiçbir tanesini oynatmadık yani onları. Onlar da zannediyorum bu milli maç arasından sonra gelecekler. Geri çekilme şeyinde de ben de çok rahatsızdım. Ben hiçbir zaman öyle bir şey istemiyorum. Benim istediğim tek şey önde basmak. Ne olursa olsun önde karşılamak. Ondan sonra atağa başlamak. Topu oraya kadar götürmek yani önemli olan o. Şimdi bir sıkıntı olduğu için takımda iyi bir galibiyete ihtiyaçları olduğu için arkadaşlar artık sanki geriye gelmeyi çok büyük güvenli zannediyorlar. O yüzden de oraya çekiliyorlar. Biz kesinlikle onu istemedik. Zaten oraya zaten şeyin istediği o, Başakşehir'in istediği de o zaten. Biz oraya gidelim. Oradan uzun orta yapsınlar çünkü çok uzun futbolcuları var. Ve oradan da ikinci topta da orayı değerlendirmeye çalışıyorlar. Bir iki tane de yakaladılar. En son işte bayağı bir kalecimiz mükemmel şekilde kurtardı. Yani ondan dolayı yani bu maç bir maç kazanalımdan dolayı yani. Ama bu öyle gitmez. Biraz önce de söyledim. Bizim böyle üstüne koymamız lazım. Yani.
Son soruyu sizden alalım.
Beyaz TV Abdurrahman Sezgi. Hocam hakemlerle ilgili soru soracağım size. Şöyle birçok takımdan tepki var TFF ve MHK'ye karşı. Sizler de hocam bu sezon özelinde Beşiktaş olarak rakip olarak Galatasaray ve Fenerbahçe haricinde Merkez Hakem Kurulu ve TFF'yi rakip olarak görüyor musunuz?
Ya şimdi o <clears throat> her zaman her sezon hakemlerle ilgili bir sürü şey çıkıyor. Yani bayağı bir şey çıkıyor, sorun çıkıyor. Ben hakemlerle ilgili en çok şeyi Sivasspor'da yaşadım ben. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşadık. Yapacak bir şey yok. Yani biliyorsunuz bir hakem arkadaşımız da benle şeyinden dolayı hakemliği de bıraktı. Yani başka şeyler de yaşadık kendi sahamızda, bir sürü şeyler oluyor. Ama ben hakem arkadaşlarım bilerek yaptığına kesinlikle inanmıyorum. Yani şeye. Biraz daha sadece dikkatli olacaklar. Biraz daha ne güzel bir şey var önlerinde, var seyrediyorlar. Güzelce bakıyorlar. Onu da rahatlıkla çözmeleri gerekiyor. Veyahut da o vardakilere yeni bir kurs mu açılacak yoksa başka bir şey mi yapılacak? Onu bilmiyorum. Veyahut da bir ayda bir kontrol mü edilecek gibi şeyler yapılması gerekiyor. Çünkü yazık yani onlar da çok büyük tepki alıyorlar. Ama baktığınız zaman da bu aralar biraz hata yapıyorlar yani. Ama bunu tabii ki zamanla önlenecek o. Yani ellerinde çok güzel şeyler var. İnşallah her şey hatalar falan asgariye iner yani. He? Yok canım ya, yabancı hakeme ne gerek var? Biz kendi kendimizi idare ederiz ya yabancı hakemle. Bir şey olmaz ya.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Basın toplantısı sonlandırabiliriz.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.